Biz zaten grup aşamasında beş grup var.
Evet.
beş grubun yukarı aşağı kimlerin birinci, ikinci bitireceği, hani biz de biraz futbol bilgimizden, takımların kurgusundan çözebiliyoruz. Şimdi ben zaten bütün Bayındır hariç bütün takımları izlemiştim. Yerinde izledim, analiz etmiştim. Ee, grup aşamasında Hitap gibi işte Kınık, Ataşehir ciddi paralar harcayan belediye takımları, Helvacı'da belediye. Ee, biz takım bütünlüğünü koruduk. İyi bir antrenman planı yaptık. Arkadaşlar, topçular, kaptan, işte e, kalecimizden tutun herkes. E, ilk verdiğimiz hedef bizim on sekizde on sekizdi. İlk hedefe odaklandılar ve o hedefe ulaşmak için ellerinden geleni yaptılar. Ve güçlendik biz, yani kondisyonumuz, taktiğimiz, e, her şeyimizle. O yüzden e, bizim şampiyonluğumuz bazıları ihtimal vermiyordu ki her sene böyleydi. Biz de o ihtimali vermeyenler sayesinde güçlendik. Bir inanmışlığımız var çünkü. Hedefimiz var. E, doğru planlamayla, doğru kişilerle gerçekleştirdik. on sekizde on yedi kapattık. Şampiyon olduk. Yağmur, soğuk, kış, hastalık ki yüzde doksanı çalışıyor.
Hı hı.
Evet.
Bu çok önemli.
Böyle bir şey bakalım.
Playoff'ta, playoff'a geçeyim. Hani şampiyon olduk. Tamamladık on sekizde on yedi. Çok güzel. Çok da mutlu olduk. Çok sevindik. Ama tabii bu bir birinci level. Şimdi playoff var beş level.
İlk tur diyebiliriz buna. Evet.
beşinci level playoff. Şimdi orada şampiyon olmak unutuluyor. Playoff'tan çıkamazsan herhangi bir şey olduğu zaman.
Evet.
Tabii.
Bir de playoff'un son dakikada biz iki üç üç günde bir maç oynayacağını öğrendik. İşte cumartesi maç, salı maç, cumartesi maç, salı maç.
Hı hı.
Şimdi ben antrenör olarak hemen düşünüyorum. yüzde doksanı çalışıyor. Sabah antrenman yapamam. Ee, hani dinlenme koyamıyorsun. Antrenmanı ertesi güne yapamıyorsun. Bir, hemen bir hızlıca bir hızlandırmış plan yaptım. İşte maçtan sonra dinlenme, rejenerasyon antrenmanı, taktik antrenmanı. Bir de bizim dört maç oynuyorum arka arkaya bayım. Son maç bayım. Hiç dinlenmeden.
Evet, evet.
O da <laughs> bir dezavantaj aslında.
Yani tabii işte sabah çocukları getiremiyorum. Sabah antrenman yapayım, dinlensinler. Ertesi gün sabah yapayım. Hep benim antrenmanlar, bir de iftar. Ramazan'a denk geldi.
Evet.
dokuzdan sonra.
Tam da o zamana denk geldi.
İftarını açan dokuzda antrenmana geliyor. Ondan sonra evine gidiyor. Ertesi günü maça çıkıyoruz ya da bir gün sonra. Böyle bir zor şartlar da var. Çünkü bu bir hani fiziksel anlamda tıbben vücudun hazır olması lazım.
Evet.
İstediğin kadar kaliteli ol, istediğin kadar iyi oyuncu ol. Fiziğin buna yeterli olması lazım koşabilmen için. Mesela biz Güzelbahçe maçı, playoff'un son maçı, orada güçsüzlüğümüzü hissettik.
Dinlenememişti değil mi kaptan?
Evet.
Hani altmış metre top alan adam yirmi metre top atamıyordu. Rakibe veriyordu. Ki iki iki bitti o maç. Güzel bir maçtı gerçi, çok kaçırdık. Ee, he, Halil Beyli içeride dışarıda. Güzelbahçe dışarıda içeride. Güzeltepe içeride dışarıda. İnanılmaz bir konsantrasyon da hazırladık takım olarak da. Her antrenmandan sonra, her antrenmanda, hatta maçlarda hep Ali Şahin kaptan takımla beraber bir yumak oldular. Birlik, beraberlik. Biz bunu sağladık.